Kuruluş Osman'ın 181. bölümü aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle seyirci karşısına çıktı. 181. bölümden sonra 182. bölüm merakla beklenilmekte. Yeni bölümde de bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Osman Bey 182. bölümde Komutan Ulugan'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çok yakın zaman içinde kadroya yeni beylikler dahil edilecek ve dizideki aksiyon sahneleri oldukça artacaktır. Ayrıca Kuruluş Osman'ın bu sezonunun son sezon olmasından dolayı Bursa fethinin ne zaman yaşanacağı merak konusu. Tahminlerimize göre önümüzdeki bölümlerde Osman Beyler Bursa civarındaki çoğu kaleleri fethetmeyi başaracaklardır. Fakat merakla beklenen Bursa fethinin bu sezon içinde değil de önümüzdeki sezonda yaşanacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de Osman Bey önceki bölümlerde Moğolların aldığı Karacahisar Kalesi'ni Moğollardan geri almayı başaracaktır. Moğol komutanı Ulugan da çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edecektir. Moğol komutanı Ulugan'ın vedasından sonra kadroya Emir Çoban karakterinin dahil edileceğini düşünmekteyiz. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.